Bak şimdi bak telefondayım, bak dur bekle. Telefondaydım. O pentayı çaldı ya, o pentayı. Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Riven oynayacağım ve karşımda Yone var. Arkadaşlarla girdik şu anda. Kim bu? Lux tanımıyoruz. Geri kalan herkes bizim ekipten zaten. İki Berke var, bir Tuğba var. Let's go. Rünlerden hemen yenilmez Zafer, Efsane Kan, Son Darbe, Yücelik, Kışan Fırtına girdim. Arkadaşlar oruç tutanlara buradan Allah sabır versin diyorum. Normalde girişimi farklı yaparım çünkü biliyorsunuz. Onu hiç karıştırmayacağım. Allah kabul etsin.
Eyvallah.
Sen oruçlu musun şu an Berke?
Evet.
Aa, bilmiyordum ben bunu bu arada. Hadi bakalım. Umarım güzel bir video olur. Şimdi arkanızı yaslanın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Çok tatlı bir video olacağını düşünüyorum. Sen Samir almayacak mıydın?
Duyunca. He.
Yok, kayıs aldım ya.
Tuğbacı.
Yeni main'im artık.
Sıçtık.
Eyvah eyvah değilmiş.
Öleceğim galiba. O flash'ı atmasam ölmüştüm ha. Yone beni bir tık zorlayacak. Ama 3 level'a kadar sonra da öleceğim.
W basıyorum gitmiyor. Aa.
Abi ben misclick atıyorum.
Uzaktan bak.
Adam da Q atamıyor.
Helal sana.
Of. Son anda kestim biliyor musun? İyi teleport falan da yok bu adamın.
Aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsunuz?
İyi.
Aa,
Ay YouTube.
attım docu.
YouTube'da selam olsun. YouTube'da takip eden herkese selam olsun.
Ah.
Aleyküm selam da aşağı inebilsem vuracağım Yone'ye. <laughs>
İnemedim aşağıya var ya.
Oğlum maçınız bu kadar uzun mu sürdü oğlum? Bu kadar ciddi mi oynuyorsunuz?
Hayır, ikinci oyun bu.
He.
Adam ne vuruyor böyle be? Yone şaka yaptım kanka. Ama ben seni keseceğim birazdan, haberin olsun.
Aynen.
Ya o flash'ı işte atma o flash'ı işte ya. Of Yone of. İlla uğraştıracaksın değil mi kankam beni? Flash'ım yok.
Üstten. Kaynın da canı yok.
Nasıl yoktur bunun ama skill'lerim yok ki.
Tuğba Azir'e fokus at.
Aa!
Çek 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 çek.
Çekemiyorum ki. Bir şey çarpmam lazım. Şişe çarptırmak için flash attıydım işte. Sana doğru çekeyim diye. Helal.
En azından laning'e güzel yani adamın, öyle diyeyim sana. Oha, bütün Q'ları dodge'ladım lan.
Kayn bot tarafına yakın.
Ben bu adama bir tane double case atacağım. Tamam, bitecek işi. Flash'ı da yok. Kimin zırhı da yok. Öldün.
Buradan bir şeyler çıkartabilirsem.
Ya, totemli bura.
Oraya ward atamayacak diye ödü kopuyor ya.
Azil tamam.
Totemli şuraya. Çalık totemli.
Tabii ki kaçar.
Ward'lu mu burası?
Hı hı.
Gel. Aa, beni slowluyor bak. Baba hareketlere bak. Geleceğim mi?
Yuh.
Vallahi.
Aldım onu ben. Var ya, pikselden tuttum biliyor musun?
Açık yaklaş.
Dümdüz koşma, dümdüz koşma.
Tanklıyorum.
Belki.
Tamam git, girme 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 girme.
Koşma.
Çık çık, girme çık, boş ver.
Sıp sıp sıp.
Girme çık, vazgeçtim.
Helal.
Dümdüz koşma.
Vurma. Aman aman. Sal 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 sal.
Canım az.
Çıkarım ben.
Gidene kadar yarı canı kalıyor zaten.
Aa, Ahri geldi.
Kim?
Ahri!
Ah ne?
<laughs> Ah ne? <laughs>
<laughs>
O adam seni kesecek bu arada.
Bok.
Ya ama
B'yi tutursa keserdi bu arada. Sen o wall jump atamadın ya.
Ya kesemez. Kesemez. <laughs> Bak şansa kestim biliyor musun? <laughs>
<laughs> Çaktırma.
3 ay bir şey yaptım burada ama bakalım.
Helal.
Heh, tam
Helal bot.
Allah.
W şimdi gelmişti.
Görüyormuş. Görmüyor muydun? Sağına geçeceğim. Öldün.
Barikatlar ya biz kesene kadar.
Helal.
<laughs>
Bu kestin güzelliğine bak. Bence yoktur.
Yoktur bence. Bak wall jump'ın güzelliğine bak şimdi. Zınk. Neyse. <laughs> Uğraşmayacağım.
Atamadı değil mi?
Atamadım. <laughs> Kolay mı buradan atlamak yalnız? Kolay değil.
Evet çok kolay. Şuradaki şu çatlığa bas sonra şuraya bas.
Hadi canım, ben de biliyorum öyle yapmasını ama atlamıyor işte her zaman öyle. Kolay değil burası.
Atlıyor. Her zaman atlıyor.
Tamam, belki her zaman atlıyor. En çok atlayan sensin belki.
Evet. Bir tane bu. Slowladım baya.
Yetişirsek inş.
Ben yetişirim.
Aa, atlayamıyorum.
Caner.
Aga hiçbirini atlayamıyorum. Attım ilk tamam.
Tamam E'ye basacak. Aa, o zaman. <laughs>
Kanka bütün duvarları failledim, hiçbirini atlayamadım ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Hiçbirini atlamadı.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Abi <laughs> atlayamıyorum ya. Allah kahretmesin ya.
Ben Yone'yi keser miyim?
Ha bir şey diyeceğim. Gerçekten 5. veya 6. falan failim bu. Atlayamıyorum lan.
<laughs> Atlayamıyorum ya.
Abi bir tık ağzımıza sıçtılar sanki.
Evet. Bitkinlik yedi. Bitkinlik yemesi ölmüştü Ahri.
Ben kestim yönünü. Flash yok.
İyi tamam, bir tane kill çıkarttı bu adam. Affetmedim valla. Ulti multi açtım vurdum.
Ben tap doldu kestim. Gel la buraya.
Geri gel azıcık. Beri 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 beri.
<laughs> Kafasına oturdum oğlum.
Oh. CC'nin güzelliğine bakar mısın? Adam nefes alamadı biliyor musun?
Ah lan.
Ah be, yakalasaydın eğer.
Yetişemedim.
<laughs> Bak Kayn ne yazmış?
Nefesindeyse.
Ebesinin neyse.
<laughs> Caner ölüyorum. Ölüyken kill almış şeyler.
Ülke nasıl kill aldın?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Yazacak yine şimdi. Ebesinin neyse.
<laughs> Kuleye geri çektim ya bir de.
<laughs> Ebesinin neyse. Ebesinin neyse dedi, pişman ettim.
Abi ben kafama ulti yiyeceğim diye korkuyorum.
Emilio Kayn'mış. Apo.
Kanka sen yanlış girdin sanki ama.
Aa vurduramadım lan.
Yok vurdurdun vurdurdun da yanlış vurdurdun.
Vurdursam. <laughs> Nasıl vurdurdum?
Çok iyisin Tuğba.
<laughs>
Helal Tuğba, onu da kes Tuğba. Helal la Tuğba.
Ya ben harikayım ya. Ne yapıyorum ya?
Eyvah.
Caner de harika.
Oraya oynarım ben ha. Ben oraya harbi oynarım.
Var mı ölüm dans?
Bak bir şey değil mi? Harbi oynamayı deneyeceğim.
Ölüm dans yok ki. Oynayamazsın ben. Ölüm dansı olsa eyvallah da. Abo.
Ya arkaya arkaya arkaya.
<laughs>
Ama kanka bir şey diyeceğim.
He arkaya oynayacağım.
Arkaya gidecek gibi de hepsi sağa gitti. Ne yapayım şimdi? Arkadaşlar bu arada izliyorken keyif alıyorsanız ama cidden keyif alıyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 3737 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Bu hafta gerçekten çok fazla abone geldi. Seviyorum sizleri. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım el birliğiyle çok güzel bir şekilde büyürüz ve güzel yerlere geliriz. Umudum bu yönde. Yıllardır bu sektörde olmama rağmen büyümeyen tek insan olarak ben bunu diyorum. İnşallah büyüyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle birincisini keselim.
Şu olaylar bitsin bir düzeleceğiz.
George geldi oradan. Yanlış atladım biliyor musun?
Ben de bu.
Çok güzel.
Ben hayatımı kurtarmaya geldim.
Ölümün dansı güzel kurtarıyor. Evet sen de hayatımı kurtardın bu arada. VP eline sağlık. Canım benim.
Eyvallah biliyorum. Şimdi bunu da ciddiye alacak olacak.
Tamamdır. Buradaki fight da kanala yeni gelen arkadaşlarıma gelsin.
Sekreter için.
Canım abi.
Oha.
Ya ben
Abo W'ye bak.
Atma o bitkinliği işte be. Bok var o bitkinlikte atıyorsun bana. Her seferinde.
biraz daha canım olsaydı orayı toplardık abi.
Atma o zelli oku.
Caner niye konuşmuyor?
Bak şimdi bak bak telefondayım bak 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 dur bekle.
Aman
<chuckles>
Telefondaydım. O penteyi çaldı ya o penteyi. Bak şimdi bak.
Söv abi söv söv.
<laughs>
Bir de random atıyor ya.
Ya canı sağ olsun.
Bir şey değil mi?
Pentasına değilim ben ya. Efendim.
Ben olsam orada ben çalardım.
Oynadık orayı.
Ne yapardın?
Orada ben olsam ben çalardım.
Çal.
Abi ben o kadar adamı oyalıyorum.
Yok.
Sen kill al sonra bunu da al diye. Bu gelmiş ulti atıyor. Eşek.
<laughs> Ya ben tatsam ne olur atmasam ne olur yani olacak.
Abi videodayız ya.
Telefondaydım bir de. Telefondaydım bir de. Bir yandan böyle Berat'la konuşuyorum. Bir yandan böyle gözleri patlattım.
Berat da.
Penta atmaya çalışıyorum. Aynen. Let's go. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Her gün saat 6'da yeni bir içerikle buradayım. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Öptüm, bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.